Sevgili kardeşlerim, bundan önceki bir sohbetimizde tecdit nedir, müceddit kimdir? Bu konuları ele aldık. Bugün de mücedditlerin yapacakları işler nelerdir? Evvela şunu belirtelim ki müceddit yeni bir din, inanç, ibadet vesaire getirmez. Dinde zamana göre değişiklik, ekleme ve çıkarma yapmaz. Böyle yapanlar müceddit değil, reformcu veya felsefecidirler. Müceddit dini aslı üzere anlatır ve yayar. Dine sonradan eklenmiş hurafeleri, bidatları ayıklarlar, temizlerler. İslam dinini her asırda aslı üzere insanlara yeniden duyuran ve yayan çok müceddit gelmiştir. Nitekim bundan önceki konuşmamızda çeşitli asırlardaki bazı mücedditleri ismen sizlere zikrettik. Alimlerin o konudaki sözlerini naklettik. Peygamber Efendimizin benden sonra her 100 senede bir alim çıkar, dinimi kuvvetlendirir buyurduklarını İmam Ebu Davud Sünen'inde zikrediyor. Ve ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidirler. Hadis-i şerifleriyle de bu mücedditler ölmüşlerdir. İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam-ı Şafii ve bunlar gibi mezhep imamı olan mutlak müçtehitler <coughs> ve İmam Rabbani Ahmet Faruk Serhendi ve her asırda gelen dört mezhepten birinde olan büyük alimler ve ileride gelecek olan Hazreti Mehdi bu mücedditlerdendir. Her asırda, yani her 100 senenin başında gelen müceddidin alameti hadis-i şerifte açıklanmıştır. Kuran-ı Kerim hadis-i şerifleri kendi akılları, görüş ve düşünceleri açıklayıp İslam alimlerinin kitaplarında bildirilen manaları, doğru bilgileri kabul etmeyen ve böylece Ehl-i Sünnet mezhebinden ayrılanlara müceddit denmez. Bunlar bidat ehli olup dalalet fırkalarındandır, sapık yoldadırlar. Müslüman görünerek dini ıslah ediyoruz, ana kaynaklarını meydana çıkarıyoruz, ilk haline getiriyoruz gibi yaldızlı sözler söyleyerek Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin doğru manalarını değiştirmeye, bozmaya çalışan kimselerin kendilerine müceddit demeleri, İslamiyet'i yıkmak, hakiki Müslümanları aldatmak, kandırmak içindir.
Bunlar hakiki İslam alimlerinin kıymetli kitaplarına bağlı olmayıp Kuran-ı Kerim hadis-i şerifleri işlerine geldiği gibi yorumlarlar. Bunlar müceddit değil, felsefeci ve dinde reformcudurlar. Yaptıkları iş toplumun düzenini bozmak ve millet birliğini parçalamaktır. Nitekim İngilizler Müslümanlardaki Sünni inanç birliğini yıkmak için Kadiyanilikten Bahailiğe kadar pek çok İslam dışı yolların çıkmasında büyük rol oynamışlar ve maalesef gayelerine ulaşmışlardır. Bugün bu durum yine batılı devletler ve kilise tarafından desteklenmektedir. İslam alimlerinin ve tarihçilerin söz birliğiyle bildirdiklerine göre ilk müceddit Hazreti Ebubekir Sıddık'tır radıyallahu anh. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem vefatlarından sonra Arabistan Yarımadası'nda mürtet olanlara, İslam dininden ayrılanlara büyük bir darbe vuran, yeni Müslüman arasında yayılmaya başlayan fitne ve fesadı kaldıran ve İslam birliğini sağlayan odur. Hicri 5. asrın müceddidi de Muhammed bin Muhammed Gazali'dir rahmetullahi aleyh. Yaşadığı asırda İslam dinine yaptığı hizmetleri ve yazdığı eserleri buna şahittir. Peygamber Efendimiz'den 1000 sene sonra İslam dinini her bakımdan ihya edecek, bidatlerden temizleyip asr-ı saadeti temiz haline getirecek, İslamiyet'in zahiri hükümleriyle tasavvuf bilgilerinde Peygamberimize tam varis olan alim ve arif bir zatın gelmesi lazım olmuştu. Çünkü insanların hallerinde çok değişiklikler meydana geldi. Birçok bidatler ortaya çıktı. Peygamber Efendimiz'den tam 1000 sene sonra İslamiyet'i ihya eden bu zatın İmam Rabbani Kuddise Sirruhu olduğunda bütün alimler ittifak ettiler. En büyük alim ve arifler onun hakkında Müceddid-i Elfisani yani 2. bin yılının müceddidi unvanını kullandılar. Mektubat ve diğer eserleri bunu ispat etmektedir. 1000 yılda bir gelen mücedditler 100 yılda gelenlerden üstündürler. Her asırda gelen müceddidin kim olduğunu kendinden sonra gelen ehl-i sünnet alimler açıklamışlar ve tasdik etmişlerdir. Kitaplarda bazı isimler zikrolunuyor efendim. Hicretin 400 senesinden sonra mutlak müçtehit gelmediği gibi 1400 senesinden sonra da mürşid-i kamil görülmez oldu.
Mürşid-i kamil olmayan evliya ve mutlak müçtehit olmayan mücedditler kıyamete kadar yeryüzünde bulunacaktır. Bu mücedditler, mürşid-i kamillerin ve müçtehitlerin kitaplarını her tarafa yayacaklar, unutulmuş olan hak yolunu, ehl-i sünnet bilgilerini insanlara bildireceklerdir. Dünyaya yayılmış olan bidat sahiplerinin, sahte tarikatçıların, yollarını şaşırmışların ve fen ve din yobazlarının yalanlarına, iftiralarına cevap vereceklerdir. Bunların yazdıkları doğru kitapları bulup okuyanlar dünyada ve ahirette saadete kavuşacaklardır. Allahu Teala bütün yavrularımıza o kıymetli alimlerin yazdıkları doğru kitapları bulup okumayı, onlardan layıkı veçile istifade etmeyi nasip buyursun.